Sesler için sorry. Sesler için sorry. Ama şöyle bir cips yiyeceğim. Yolda gelirken bir yer buldum. Şöyle onion var. Hem vanilya hem krem. Kremalı hem de cips. Cips zaten cips. Mısır aromalı. Sana bir tane vereyim ablacığım şimdi. Hadi git bakalım.
Çekirdeği var.
Kokusu. Bildiğimiz krema. Hemen bir tane şöyle bir deneyelim. Çok az yiyeceğim. Yola gelirken bir tane yedim ama hiç hoşuma gitmedi ama size de çekmek istiyorum. Kremayı ve vanilyayı mısırı karıştırıp yanır için şey yaparım. Hiç beğenmedim. Bunu karıştırıyoruz ve şimdi cipsini tadını veriyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kulaklığımı bir önceki değil ondan önceki videomda göstermiştim. Herhalde. Ondan önceki videomda olmadı ama bir şey olmaz. Dolu dolu bu paket. Yolda gelirken babam yedi, şu kadar yedi, şu kadar doluydu. Açtığımız gibi döküldü yere. O kadar dolu diyebilirim. Hello Kitty. Bunun şeyi de vardı. Barbie'lisi de vardı ama o acılıydı. Biberliydi. Ben ketçaplı ve ketçaplıydı. Ben ketçaplı cipsleri hiç sevmiyorum. O yüzden bunu alayım dedim. Deneyeyim. Şöyle koklayınca da kokusu geliyor ama çok güzel geliyordu böyle. Kokusunu sadece duyabilirdim. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün biz yemeğe götürdüm ben babamı. Ama çekmeyi unutmuşum. Tabletimi de evde unuttum. Özür dilerim ama o kulaklığı da aldırdım. Kulaklığımı şu an babam tabletime bağlamaya çalışıyor. Ben de öbür tablet iPad'ımı açtım. Şöyle bir çalışıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.